İşte Analiz programı olarak Haliloğulları Kargo Taşımacılığına konuk olduk ve yanımızda Yönetim Kurulu üyesi Ali Akça Bey var. Ali Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Ali, soy ismim Akça. Doğma büyüme Adanalıyım. Eğitim hayatını Adana'da geçirdim. Bu süreçte çeşitli sektörlerde çalışarak faaliyet gösterdik. Bu faaliyetlerin sonucunda Halil Bey babamız olur kendileri. Halil Bey ile beraber kargo sektörüne giriş yaptık. Yaklaşık ticari geçmişimiz 20 yıl. Fakat kargo sektöründeki geçmişimiz 10 yılı bulmuş durumda. Adana'nın merkez il ve ilçelerinde kargo ve lojistik sektörü üzerine faaliyet göstermekteyiz. İki araçla başladığımız, babam, ben ve kardeşim olarak iki araçla şu an bulunduğumuz ofiste ilk temellerini attığımız bir kuruluş sürecimiz var. Bu süreç içerisinde sektör daha yeni şekil alıyordu. Bu şekil alma sürecinin içerisinde de şöyle bir durum vardı. Çok farklı oyuncular, çok farklı pazarlar, çok farklı müşteriler vardı. Ama bugün geldiğimiz noktada sektör bambaşka bir hale gelmiş durumda. O yıllardan bu yıla baktığımızda da geldiğimiz noktayı görünce bayağı bir yol kat etmişiz, görüyoruz.
Hizmet alanlarınız hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
3 ya da 4 kategoriye ayrılmış durumda. B2B dediğimiz ve B2C. Bunun haricinde üreticinin de üreticiye sevk ve idare kısmındaki operasyon sürecini yönetiyoruz. Toptan ürünlerin toptan bazlı müşteri kantlarına sevk sürecini yönetiyoruz. Bir de üreticiden ve toptancıdan e-ticaret platformunda tüketiciye olan süreci yönetiyoruz. Biz bu süreçte hepsini ayrı birimlendirip her birime, her operasyon alanına ayrı özen göstererek ayrı teslimat birimleriyle, ayrı alım birimleriyle hizmet veriyoruz. Kalite politikamızda her şeyden önemlisi zamanında teslimat. Sektörün olmazsa olmaz ve asla taviz vermediği en önemli husus kalitedeki zamanında teslimat ve güler yüzlü müşteri karşılama. Hizmet alanlarımızda herhangi bir sektör kıstası yok. Yasaların uygun gördüğü, taşıma standartlarına uygun tüm mal ve hizmetlerin üreticiden tüketiciye olan süreçlerindeki operasyonun tamamen koordinasyonunu sağlıyoruz.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Kalite politikamızda öncelikli birinci prensibimiz müşteri memnuniyeti. Bunun için de zamanında teslimat, bizlerin öngördükleri 24 ila 48 ve 72 saatlik zaman diliminde şartlar ve iklim, hava, karayolu güzergahları ve hava trafiği ile alakalı sürecin el verdiği Oranda teslimatı en kısa zamanda ve en hızlı şekilde herhangi bir deformasyon ve hasar görmeden talebi bulunan müşteriye teslim etmek.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
Yaklaşık 100 kişilik ekiple çalışıyoruz. Bu dönemsel ve sezonsal olarak ihtiyaçlara göre değişiyor. 80 ila 100 arasında değişiyoruz. Sezonsal yoğunluklarda özellikle ve özellikle bizim için güler yüzlü, taşımış olduğu ürünlerin miktar ve tutarının ne olduğuna bakmaksızın tüm paketlere aynı önem ve özveriyi göstererek tüketiciye ulaşmasını sağlamak bizim için personellerdeki aradığımız birinci nitelik. İkinci nitelik çevre şartlarına, toplum yapısına, sosyal yapıya zarar vermeden yapmış olduğumuz işin insanların hayatında herhangi bir olumsuzluğa meal vermeden sürdürülebilir hale getirmesi, müşterinin istek ve beklentilerine zamanında cevap verip en hızlı aksiyonu alabilmesi bizim için önemli. Adana ili içerisinde çeşitli noktalarda ve çeşitli lokasyonlarda hizmet vermekteyiz. Bunların içerisinde üreticiler, tüketiciler, toptancılar olsun, her sektörden, her kuruluştan farklı müşteri yapısıyla bu bölgede, bu lokasyonda hizmetimiz devam ediyor. Kargo ve lojistik sektörü ülkede önemli istihdam sağlayan ve ekonomide çok büyük payı olan bir yapıdır. Burada hizmet alırken doğru iş ortakları ve doğru firmalarla yol almanızı tavsiye eder. Sevgi ve saygılar dileriz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.